Lefkoşa derbisinde Gençlik Gücü ile Yeni Cami karşı karşıya gelecek. Karşılaşmayı Fehim Dayı yönetecek, Halil Canaloğlu ve Furkan Türk yardımcılıklarını yapacak. Mustafa Öztugay dördüncü hakem ve çalan ilk düdük, karşılaşma başlıyor. Jimmy kendini gösterdi. Jimmy bıraktı. Görkem. Tekrar Jimmy aldı topu. Son çizgide ortası ceza sahasına Sangare döndü. Okori vuracak. Sangare tekrar Okori. Sert vurdu kaleci. Jimmy aldı. Döndü Jimmy. Güzel pas. Ceza sahasına doğru. Tehlikeli pozisyon. Alaaddin sert vurdu. Top direkten dönüyor. Alaaddin çok sert vurdu. Dönen top Okori. Devam ediyor atak. Yeni Cami adına Okori yerde, penaltı beklentisi var. Hayır diyor Fehim dayı. Kalk diyor Okori'ye.
Mehmet Altın hareketli indirdi. Bamba. Bamba ters bir vuruş sonuçta. Kaleci uzandı. Topu kontrol etti. Süleyman savunmaya da çarptı orada. Yasin içeriye duvar pası başarılı. Mehmet Altın ceza alan içerisi gol pozisyonu. Vuruş kaleci son anda. Son anda. Halil kısa düştü. Semih kazandı. Isiyaka Bamba, Fofana. Bamba. Bamba top dışarıda. Bamba.
Şimdi İsmail ileriye çıktı. Yaptı ortasını ceza sahasına doğru. Dönen top Fofana aldı. Fofana tekrar İsmail. Bir kez daha orta şansı. İsmail ortasını yaptı. Savunmaya çarptı. Top dışarıya gidiyor.
Ünal tekrar kafa. Fofana gidebilecek mi Fofana? Fofana kaleci Süleyman. Sağ tarafa döndü. Okori. Okori. Okori kapandı önü. Okori sıyrılmaya çalıştı. Yerde kaldı. Faul. Faul. Uyarıyor Fehim dayı bu arada. Ünal'ın önünü de çizdi. Gitme dedi. Emvanga, Alaaddin. Alaaddin sol ayağı iyi. Emvanga sağ ayağı iyi. Bakalım nasıl kullanacaklar. Alaaddin kullanmadı. Emvanga direkt kale ve gol!
Gol.
Harika bir gol. Enfes bir gol. Üst direk tam köşeye çarptı girdi. bir sıfır öne geçti Yeni Cami. Dakika otuz sekiz.
Çok güzel bir gol izledik. Ee, gerçekten açısını iyi ayarladı. Çok güzel şiddetini de ayarlayınca Emvanga golü buldu. Golü yazdı. Ceza alanında şimdi Fofana rakibinden sıyrıldı. Fofana yaptı ortasını. Kimse yok o noktada. Geriden geldi şimdi. Isaka Bamba kaleye dönmeye çalışıyor. Dönemedi. Semih tekrar atak Gençlik Gücü. Onun da hatalı pası. Karşılıklı pas hataları her iki takımda taçla sonuçlanıyor. Okori'ye doğru güzel bir top. Okori ceza sahasına geliyor. Okori süratli yaptı ortasını kale sahasında. Kaleci Kemal. İsmail uzun gönderdi Isaka Bamba'ya doğru. Isaka Bamba kaleciyle karşı karşıya. Bamba. Bamba baktı, kaleci çıkardı. Süleyman başarılı bu pozisyonda. Bamba'ya geçit yok. Isaka Bamba kaleciyle karşı karşıya değerlendiremiyor. Daha doğrusu Süleyman başarılı bu pozisyonda.
Tekrar uzaklaştırıyor Yeni Cami savunması. Sangare top bekliyor ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor. Lefkoşa Atatürk Stadı'nda ilk yarıda tek gol ama çok güzel bir gol izledik. Jimmy Nwanga'nın golüyle otuz yedinci dakikada golü bulan Yeni Cami Lefkoşa derbisinde ilk kırk beş dakikayı bir sıfır önde tamamlıyor. Fehim Dayı çaldı düdüğü, ikinci kırk beş dakikayı başlatıyor. Bamba pasını çıkarıyor şimdi Mehmet Altın. Onun pası Semih döndü, yerde kaldı, penaltı. Pozisyonda ceza sahası içerisinde Semih yerde kaldı. Penaltı noktasını gösteriyor Fehim Dayı. İşaret gelecek. Şimdi işaret geldi. Ahmet Sönmez geliyor. Ahmet Sönmez vuruşunu yaptı ve gol. Kaleciyle topu ayrı ayrı köşelere gönderiyor. Golün adı Ahmet Sönmez. China Bazaar Gençlik Gücü beraberliği yakalıyor.
Sağ tarafa Bamba. İçeride Omar Amara Fofana var. Bamba. Bamba çekti soluna. Bamba kaleci Süleyman. Çıkabilecek mi China Bazaar Gençlik Gücü? Sola döndü Semih. Fofana top istiyor. En solda Mehmet Altın. Ara pası güzel Fofana. Fofana içeriye Semih. Kaleci dönen top gol. Gol gol gol. Isiyaka Bamba. altmış dört Bamba attı. China Bazaar Gençlik Gücü iki bir öne geçti.
Rakiplerinden sıyrıldı. Yerde kaldı. Bir faul diyor ama avantaja bıraktı. Fehim Dayı bir vuruş. Kalecide kaldı Süleyman. Yeni Cami şimdi organize bir atak geliştirmek istiyor. Sol tarafa doğru döndü. Samet uzun bir top. Ceza sahasına doğru Mehmet Çavuş geçebilirse kaleci, son anda kaleci Kemal. Ayağının ucuyla topu almaya çalıştı. Mehmet Çavuş, kaleci Kemal müdahalesini yapıyor.
Fofana, İsmail ile Sangare. Şimdi içeriye kale alanı, kafa boşta kalan top, vuruş, top yandan dışarıda. Mehmet Çavuş net pozisyon vurdu ama top yandan dışarıya gitti. Bamba, Bamba, Bamba sarıldılar Yasin'le birbirlerine. Yasin biraz tepkili itiyor Fofana. Bir anda elektriklenme orada. Yasin'in tepkisi var. Saha içerisinde de ki tartışma da devam ediyor tabii ki. Saha komiseri de orada. Gökmen Volkan.
Evet, bir anda tabii e, itişmeler oldu orada.
Evet, Bamba geldi. Centilmence Yasin de tokalaştılar. Konuşuyorlar. Tabii hangi dilde konuşuyorlar onu da merak ediyoruz ama sanıyorum Türkçe herhalde biliyordur Bamba biraz. Bu arada
Bakarken bir anda yedek kulübelerin önünde.
Fehim Dayı kartıya geliyor. China Bazaar Gençlik Gücü Yedek Kulübesi'ne.
Evet.
Erdinç Börekçi mi orada?
Evet. Evet, evet.
Yardımcı antrenör.
<coughs> Sağ tarafta Mehmet Çavuş. Onun ortası ceza sahasına Okori sekti. Gol pozisyonu Sangare! Gol! Aldı döndü. Abubakar Sangare golü yapıyor. Yeni Cami golü buldu. Skor iki iki oluyor Lefkoşa Atatürk Stadında. Bu kez derbide siyah beyazlar seviniyor. Faruk da sokuldu şimdi ceza sahasına doğru. Çoğalıyor gençlik gücü futbolcuları. Hasan Akkuyu onun ortası Fofana'ya doğru. Fofana kalecide kaldı. Beklenen vuruşu yapamıyor Fofana. Çok boş kaldı. Çok da güzel bir orta geldi ama o kafa vuruşunu istediği gibi yapamadı Fofana. Fofana karşıladı Reşit ve maçın son düdüğü geliyor. Lefkoşa Atatürk Stadında Lefkoşa derbisinde kazanan çıkmadı. iki ikilik eşitlikle maç sona eriyor. İki takım da birer puana razı oluyorlar. Evet, e, Ebru'nun bir röportaj hazırlığı olacak ama saha içerisinde bakıyorum Okori ile Ali Üçtaş'ın iki aynı takım oyuncusunun tartışması var.
Bu arada iki tak ya Okori'yi dört kişi tutuyor bu arada.
Zorlukla tutuyorlar Okori'yi. Ali Üçtaş'ı çekti geriye, kaptanı ve teknik patronu onunla konuşuyorlar. Ama Okori gerçekten çok sinirlendi.
Yani maçın bittiği anda tartışma hemen başlamış.
Bayağı sinirlendi.
O da ilginç.
Evet.